Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bahadır. Bugün sizlerle Tekno Banana kanalından beraberiz. Bugün sizlere YouTube'dan nasıl video indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Şöyle kısa olması sizin için daha iyi olur. Herhangi bir videoya gelin arkadaşlar. Şuraya arkadaşlar. Şu w w w nokta youtube arasına S S yazın arkadaşlar. Enter yapın direkt. Hiç site beklemeden enter yapın arkadaşlar. Şöyle Rapid Share ve File Factory'den ücretsiz dosyalar indirin falan, işte öyle bir site çıkıyor arkadaşlar. Biraz bekletiyor burada. Çok az. Şimdi geldi arkadaşlar. Şuradan kalitesini ayarlıyorsunuz videonun. Ben yedi yüz yirmi yapayım. İndir diyoruz arkadaşlar. İndirmesi çok uzun sürmüyor bildiğim kadarıyla ama bu video biraz sürebilir sanırım. Şuradan. Hepinizin gördüğü gibi arkadaşlar bu kadar işimiz. Sadece o kadar arkadaşlar. Çok kısa bir yöntem. Hepinize görüşmek üzere. Bye.